6. Herkesin birbirine hayran olduğu bölüm. Yemek sohbetleri ve aşk sohbetleri her ikisi de belirsizlikler arz eder. Aşk sohbetleri bulutları, yemek sohbetleri dumanları andırır. Famil ve Dahlia şarkılar mırıldanıyorlardı. Tholomyès içiyor, Zafin gülüyor, Fantine gülümsüyordu. Listolier, Saint-Cloud'dan satın aldığı tahta flütü çalıyor, Blachevelle'e sevgi dolu bakışlar yönelten Favourite, "Blachevelle, seni çılgınca seviyorum," diyordu. Blachevelle bu iltifata bir soruyla karşılık verdi. "Favourite, artık seni sevmediğimi söylesem ne yapardın?" "Ben mi?" diye haykırdı Favourite. "Ah, şaka bile olsa böyle söyleme. Beni sevmekten vazgeçersen peşini bırakmaz, yüzünü gözünü tırmalar, seni suya atardım, senin tutuklanmanı sağlardım." Blachevelle gururu okşanmış bir adamın şehvetli kendini beğenmişliğiyle sırıttı. Favourite devam etti. "Evet, polis çağırırdım. Ah, burnundan getirirdim, alçak herif." Coşkuyla kendinden geçen Blachevelle sandalyesine yaslanıp kibirle gözlerini kapattı. Yemeğini yiyen Dahlia uğultunun ortasında Favourite alçak sesle "Demek Blachevelle'e tapıyorsun," dedi. "Ondan nefret ediyorum," diye karşılık verdi çatalını kavrayan Favourite az önceki ses tonuyla. "Cimrinin teki. Evimin hemen karşısında oturan bir genci seviyorum. O delikanlı çok hoş. Onu tanıyor musun? Tavırları bir aktörünkine benziyor. Aktörleri severim. Eve döndüğünde annesi, aman tanrım huzurum kalmadı, şimdi yine bağırmaya başlayacak. Ama oğlum kafamı şişiriyorsun, diyor. Fare dolu çatılara, tırmanabildiğince yüksek kara deliklere çıkıp ne dediğini pek anlamasam da aşağıdan duyulabilecek şekilde şarkılar söylüyor. Tumturaklı konuşmalar yapıyor. Şimdiden bir avukatın yanında dava dilekçelerini yazarak günde bir frank kazanıyor. Saint-Jacques-du-Haut-Pas Kilisesi'nin eski karocusunun oğlu. Ah, çok hoş bir çocuk. Bir gün krep yapmak için hamur açtığımı gördüğünde bana, "Matmazel, eldivenlerinizden çörek yapsanız onu bile yerim," dedi. Böyle şeyleri ancak sanatçılar söyler. Ah, çok hoş bir çocuk. Bu ufaklık yüzünden dengem bozulmak üzere. Umurumda değil, Blachevelle'e ona taptığımı söylüyorum. Yalan atıyorum, anlıyor musun? Yalan atıyorum. Bir an duran Favourite devam etti. "Dahlia, çok mutsuzum, anlıyor musun? Bütün yaz yağmur yağdı. Rüzgar sinirimi bozuyor. Rüzgar öfkemi dindirmiyor. Blachevelle çok pinti. Pazardan ancak bezelye alabiliyoruz. Ne yiyeceğimizi bilemiyoruz. İngilizlerin dediği gibi spliğinden müzdaribim. Yani içim sıkılıyor. Tereyağı çok pahalı. Üstelik içinde bir yatağın bulunduğu bir mekanda yemek yememiz çok korkunç. Bu beni hayattan tiksindiriyor."